Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Fenerbahçe'de Devin Özek sahne almaya başladı. Özellikle Kolombiya çıkarmasındaki iki transfer hamlesi, arkasından Bayer Leverkusen'de forma giyen oyuncuyla ilgili yaptığı girişim, bütün bunları anlatacağız. Bunun dışında da Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç artık doğrudan devreye girdiğini resmen açıkladı. Artık her noktada ben varım dedi. Hangi noktalar, onlardan bahsedeceğim. Sağ bek transferinde gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Jhon Duran'daki son durumdan size söz etmeye çalışacağız. Ve Mourinho'nun şoke eden bir kararı var. Onu da anlatma gayreti içerisine gireceğiz. Gerçekten beklentiler önemli ve Uğurcan Çakır'da bugün sürpriz bir gelişme yaşandı. Artık Uğurcan Çakır Fenerbahçe'ye geldi derken bir anda Başkan Ertuğrul Doğan'ın A Spor'a yaptığı açıklamalar gündemi tamamen değiştirdi. Farklı bir boyuta getirdi. Onunla ilgili de bazı gerçekleri anlatalım, bazı bilgileri verelim. Hadi gelin oradan başlayalım. En güzel tarafı o, oradan başlamamız doğru olur. En sıcak haber diyelim daha doğrusu. Uğurcan Çakır bildiğiniz gibi Fenerbahçe'ye gelmek istediğini net bir şekilde yönetime de iletti. Benim bonservis sorunum çözümlenirse memnuniyetle gelirim Fenerbahçe'ye dedi. Oyuncuların bu tür değişimler oluşturduğunu biliyoruz. İşte o kadar çok böyle oyuncu sayabiliriz ki, yani işte nasıl başlayayım, daha eskilerden Ali Kemal Denizcilerden, Necdetlerden, ya birçok oyuncu var böyle Trabzon'dan büyük takım, diğer büyük takımlara, özür dilerim yanlış anlaşılmasın, diğer büyük takımlara giden çok sayıda oyuncu var. Bu da öyle bir transfer olacak diye düşünülürken başkan çıktı ve dedi ki Uğurcan Çakır bana herhangi bir şey söylemedi dedi. Ama söylese de sonuç değişmez. 20 milyon euro da gelse vermeyeceğim dedi. Yani net bir tavır koydu. Şimdi tabii bu bir gönül kırıklığı oluşturacak. İki tarafta da oluşturacak. Hem Uğurcan Çakır'da hem de Trabzonspor camiasında. Yani Trabzonspor camiası ne olursa olsun bu durumu biliyor. Yani Uğurcan'ın Fenerbahçe'ye eğilim gösterdiğini biliyor. Ama tabii ki tasarruf hakkı Doğal olarak Trabzonspor'da ve Trabzonspor'da vermek istemediğini çok net bir şekilde ortaya koydu ve bu transfer kapandı. Nitekim kapandığını da şöyle anladık. Uğurcan Çakır şampiyonluk kupasıyla statta çektirdiği görüntüyü, fotoğrafı koydu. Eşi Kübra Hanım ve çocuklarıyla beraber 61 numarayı koydu ve bu defter kapandı. Bunu söyleyebiliriz. Ama tabii acaba Trabzonspor taraftarı bu konuda nasıl bir tavır sergileyecek, onu da gözlemleyeceğiz. Çünkü biraz gönül kırıklıkları oldu diyebilirim. Onu söyleyelim. Şimdi şöyle devam edelim. Mourinho konusuna geçeceğim ama Uğurcan Çakır defteri artık kapandı. Transferle ilgili herhangi bir sorun olmayacak. Onu söyleyelim. Mourinho ile ilgili bir nokta. Ben şok karar diyorum. Neden şok karar onu söyleyeceğim. Bazen diyorsunuz ki Mourinho ile ilgili sözleriniz, böyle yorumlarınız var. Evet, yorum yapıyorum zaten zaman zaman, zaman zaman da transfer haberlerini veriyorum. Mourinho'nun şok kararı şu: Szymański'yi düşünmüyorum diyor. Ya daha sezon içerisinde, yani biten sezonun içerisinde şu cümleyi söylüyordu. Elimde ondan 3 tane olsa 3'ünü de oynatırım diyordu. Yani bu nasıl bir eğri, nasıl bir sapma anlamak gerçekten çok zor. Onu söylemem gerekiyor. Hemen devam edelim. Madem öyle Mourinho'nun yine bir kararlılığını ortaya koyalım. Diyor ki Milan Skriniar'la bir telefon görüşmesi yapıyor. Bir diyalogları var. Ve seni kesinlikle istiyorum. Bizde olacaksın bu sezonda. Fenerbahçe yönetimi de fedakarlık yapıyor. Sen de fedakarlık yapacaksın diyor. Büyük bir olasılıkla 7 milyon euro gibi bir rakamda buluşulup transfer tamamlanacak, onu söyleyelim. Ali Koç'un dedik ya kararları var. O kararları, çarpıcı kararları diyelim. O kararları sizlerle paylaşalım. Biliyorsunuz geçen sezon zaman zaman uğur olsun diye işte bazı maçlara gitmiyordu, onu söyleyelim. Bu sene aldığı kararı şimdi açıklayalım. Her maça gideceğim. Her maçtan sonra bizzat ben konuşacağım diyor. Ki geçen sene biliyorsunuz Acun Ilıcalı konuşuyordu. Samandıra'ya da gideceğim, salonuna da, antrenman sahasına da gireceğim diyor. Takımla birlikte vakit geçireceğim, birlikte olacağım diyor. Ve hatta soyunma odasına dahi gireceğim diyor. Yani tamamen bir farklı Ali Koç profili izleyeceğiz. Geçen seneye göre en son olarak da bunu deneyecek anlaşılan, bunu söyleyebiliriz. Evet, şöyle devam edelim. Becao ve Djiku arayış içerisinde bir transfer yapabilir miyiz diye özellikle Fransa'da bir arayış yapıyorlar. Hemen şunu söyleyelim. El Hilal Osimhen'de bir sonuca ulaşamadığı için En Nesyri konusunda 30 milyon euro ile kapıyı çaldı. Ama beklentinin, Fenerbahçe'nin beklentisinin de 40 milyon euro olduğunu zaman zaman söylüyoruz. Jadon Sancho'dan bahsedelim.
Şimdi Jadon Sancho Fabrizio Romano'ya göre Juventus öncelikli ilerliyor. Bir sol kanat oyuncusu Juventus öncelikli. Ama tabii biliyorsunuz bu transferler böyle başlar, şuraya gidiyor derken bir anda rota değişir, farklı bir yere gider. Ama şunu söyleyelim, Fenerbahçe şimdi Jadon Sancho'dan önce o Juventus'la giden ilişkiyi bir kenara bıraktı ve Jhon Duran'la ilgili çalışmalarını hızlandırdı. Onu özellikle söylememiz lazım. Ve şöyle yine devam edelim. Yine bir <laughs> yani Mourinho kararı. Mourinho 13 milyon euroya Aston Villa'dan aldırdığı Diego Carlos'u istemiyor. Diyor ki bu sezon yararlı olamayacak bana, istemiyorum. Şimdi bu 13 milyon euronun hesabını kim verecek? O da ayrı bir konu. O da takım arıyor. Tıpkı Livakovic gibi. Peki Livakovic neden takım arıyor? Onu da söyleyelim. Performansla ilgili herhangi bir sorun yok. Yani şu manada performansı zaten çok yukarıda değil, çok aşağıda değil. Yani bilinen bir performansı var. Ama asıl sorun şu: Uğurcan Çakır'la bu kadar ilgilenip son noktaya kadar getirilip olmayınca doğal olarak oyuncunun bir profesyonel de olsa duygusal olarak kırılma yaşadığını söyleyebiliriz. Morali bozuldu ve şimdi kendisi takım arıyor. Tabii ki bu rakamlar da şimdi bu şartlar altında çok yüksek olmayacak ve Fenerbahçe bir de kaleci aramak zorunda kalacak. İrfan Can Eğribayat'ın yanına, onu söyleyelim. Tabii transfer hatalarının getirdiği faturaların ağırlığını net bir şekilde söylüyoruz. Amrabat'ta keza aynı durum var. 12 milyon euroya zorunlu satın alma kullanılacak. Tek umut Suudi Arabistan, oraya daha yüksek bir bedelle satılabilir. Olmadı aynı paraya bile satsak kar diyorlar. İtalya'dan Napoli ve Atalanta istiyor ama bu rakamları vermez diye düşünenlerdenim. Yalnız bir haber var, doğrulatamadım. Suudi Arabistan'da yerli kontenjandan oynuyormuş. Bu belki bir avantaj oluşturabilir oyuncu açısından baktığımızda. Şöyle söyleyelim. Şimdi sağ bek transferine geçelim. Bir sağ bek transferinde neler var onları bir konuşalım. Sağ bekte Kyle Walker bekliyor. Lucas Vazquez, yani Kyle Walker'la anlatacağım. Lucas Vazquez de şu anda Kulüpler Dünya Kupası sonrasını bekliyor. Kyle Walker'la ilgili satın alma opsiyonunu Milan kullanmadı ve Kyle Walker neyi bekliyor? Everton'ı bekliyor. Eğer Everton olmazsa o zaman Fenerbahçe'ye daha olumlu yaklaşacak. Fenerbahçe'de bu arada tabii Lucas Vazquez dışında bir oyuncuyla daha yakın temas kurdu. Bu da Devin Özek'in yakından tanıdığı bir oyuncu Nordi Mukiele'den bahsediyoruz. Bir sağ bek geçen sezon Bayer Leverkusen'de 24 maçta 2 gol 1 asistle oynadı. Orada tamamladı sezonu. Ancak şöyle bir şey var. Lif yırtılması nedeniyle 3 kez sakatlık süreci yaşadı.
Ama Devin Özek'ten sağlık raporuyla beraber bu transferle ilgili bilgi istiyor. Çünkü önerildiği için Devin Özek yönetimi önerdiği için bakılıyor. Onu da hemen söyleyelim. Tabii asıl bombanın da net bir şekilde, yani transfer bombasının da kanatlara yapılacağını söyleyelim. Jadon Sancho bir sol kanat oyuncusu. Onun alternatifi eğer bütçe harcanacaksa Kingsley Coman'dan bahsedelim. Galatasaray'ın da istediği 29 yaşındaki sol kanat, 43 maç 9 gol 6 asist, bütçesi yüksek, 30 milyon euro güncel piyasa değeri var. Eğer böyle oyuncu almak istiyorsanız da bu rakamları vermek durumundasınız. Onu da hemen söylememiz gerekiyor. Ve şöyle devam edelim. Şimdi genel olarak baktığımda önemli bir noktaya geldik. Geldiğimiz nokta şu: Devin Özek gitti. Tamam. Niçin gitti? Jhon Duran için gitti. El Nasır'la anlaşma sağlandı. Ve Jhon Duran'ın da ikna olduğu Kolombiyalı oyuncunun Fabrizio Romano'dan da onaylı. Yani transferle ilgili onlar biliyorsunuz çok daha kolay bilgi alma şansına sahip oluyorlar. 1 Temmuz'da açıklanacak. El Nasır tarafı da tamam ama gitmişken Devin Özek bir oyuncuyla daha yakın temas kurdu. Yaser Asprilla, Girona'nın oyuncusu, 21 yaşında, o da Kolombiyalı, sağ kanat oynuyor. Yani sol kanat ve sağ kanat için söylenmiş oluyor. 5 yıllık sözleşmesi var ama daha önce yine Beşiktaş'ın da gündemine geldiğini söyleyelim. Menajeri Jonathan Herrera aynı zamanda Jhon Duran'ın menajeri. Yani şimdi böyle bir noktaya geldi ki Yaser Asprilla ve Jhon Duran uçaktan aynı anda inerlerse şaşırmamamız gereken bir transfer gelişmesi olacak. Tabii ki eğer transfer biterse oyuncuyla ilgili size daha detaylı bilgi aktarımını yapacağım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.